Elleri konuşuyordu öğretmenimin. Barışı simgeleyen elleri. Bir tahta başında bir kürsüde bize öğreten elleri. Okulumuz 4A sınıfı öğrencilerinin hazırladıkları Ben Öğretmen Olmak İstiyorum adlı oratoryo gösterilerini sunmaları için buraya davet ediyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben şairimin mısralarında değil, genç kızımın gergefinde nakış nakış gül, aşığımın sazında tel, öpülesi bir el olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben çaresizliğin filizlendiği yerde ümit, korkunun mayalandığı yerde yürek, güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Şu öksüz yavruya sımsıcak kucak, şu yetim çocuğa yanan bir ocak, çorak topraklara yağan yağmur, azgın sulara ben, Mehmet'imin elinde çağlar açan kılıç, doktorumun elinde derman saçan neşter. Ben ana, ben baba, ben Fatih, ben Mimar Sinan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Vatan evladına Türklüğü öğretmek için, İstiklal Marşı'nı gururla söyletmek için, milletimi muasır medeniyet seviyesine yükseltmek için ben zehirli mantarların, ayrık otlarının boy attığı verimsiz bir toprak değil. Ben kırlarında elvan elvan çiçeklerin açtığı, pınarından susayın içtiği, çiftçisinin başak başak kardeşliği biçtiği bir vatan olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben hakkı öğrenen alınlarda nur, vatan topraklarını çevreleyen sur, Mehmetçiğin gözünde iman, gençliğimin damarlarında asil kan. Ben zulüme eğilmeyen baş, ben Türklük için ağlayan gözlerde yaş. Barışta güvercin, savaşta kartal olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben öğretmen olmasam diyorum. O zaman kim öğretir güzel Türkçemi? Henüz anne diyen dillere. Kim öğretir insanlığı, duyguyu genç nesillere? Kim öğretir büyüğünü saymayı, küçüğünü şefkat ile sevmeyi? Vatan için.
Millet için gözgörü vatan ölmeyi, ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü vatanımı severim, bilirim vatan için ölmesini. Alnımda şeref tacıdır, tarihim, cumhuriyetim, Türklüğüm. Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen namussun, vicdansın, adaletsin. Sen müsbetirimsin kardeşim. Sen irfansın, inançsın geleceğimi aydınlatan. Sen buram buram tüten vatan sevgisi. Sen burcu burcu kokan Türklük duygusu. Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen öğretmen olmalısın.